Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte çöp adamlarımızın savaşına devam ediyoruz. Şöyle sonsuz ölülere girelim. En son sekizinci gecede kalmıştık. sekizinci geceden hayatta kalanlar altı tane madenci. Oha, o kadar madenciyi ne yapıyorduk lan biz? on yedi tane kılıççımız var. on iki tane okçu, iki tane Ispartalımız var. Bir devimiz, bir de büyücü gibi bir şeyimiz var. Ha, bu şifacı büyücü. Herkese can basıyor. Şuna basalım da. Şimdi bizim dev bizim madencileri koruması lazım. Şöyle madencileri buz basalım. Bizim devin canı artmıyor ha. Dur Spartalı gel. Spartalı dev. Ha, tamam. Madencileri korumak önemli. Dev, devle beraber biz burada duralım. Gel buraya gel. Tut şunu. Şunu da alın. Biraz fazla geliyorlar ama sıkıntı yok. Bizim de bir adet daha. Bir bir. Aslında şu an iyi gidiyoruz. Madenciler güzel para kasıyor. Lan yanlış yere vurdum ya. Hepsine kafasına kafasına kafasına. Arkadaşlar desteğe geleceğiniz mi? Yürüyün de yok bir de gelin. Tamam, gelin defansa. Kaybımız var mı? Aa, kaybımız var. Bir tane gitmiş. İki tane gitmiş. Vay pisler be. Ağzınıza tüküreyim oğlum, siz benim adamlara nasıl ölürsünüz lan? Güzel. sekizinci gece çok çabuk bitti. Güzel. Şimdi arkadaşlar geldik dokuzuncu geceye. Yok lan, onuncu gecede miyiz? Kaçıncı gecedeydik biz ya? sekiz bitmişti, dokuz, onuncu geceye geldik. Okçumuz full. Devime versek altı falan getiriyor. Heykelin boyutu, kale okçusu. Şimdilik kale okçusuna ihtiyacımız yok bence. Bizim deve verelim ya. Deve verdik. Bir tane de duvar ördük. Güzel.
dokuzuncu gecede hayatta kalanlar altı madenci, on beş tane kılıççımız var. on iki tane okçu, iki Spartalı, bir de bir de şifacı. Ne var şifacı herhalde. Bakalım büyüler ne büyüsü var. Hmm, şifacı iki yüz elliymiş. Oha çok istiyormuş. yirmi. Alın lan. Madencilere bir tane şey spamlayın. Oğlum. Yerin dibinden zombiler çıktı. Ölmeyin lan. Tamam. Kaybımız var mı? Yok galiba. Yok yok da. Yerin dibinden çıkıyor oğlum bunu. Dev çabuk gel dev. Yıktı yıkacaklar. Gidin biraz. Çok kaybımız var çok. Hemen bir de şöyle beş tane de şey bastım. Kılıççı bastım. Ağzına tükürdüklerim. Siz demek bizim adamlara saldırırsınız ha. Şöyle bir tane yaşlı basalım. Basamıyoruz mu? Aa, şeyimiz yok, yerimiz yok. Tamam, okçu basalım. İki tane. Hatta üç. Bir tane de kılıç. Şu an iki devimizin olması çok iyi. Arkadaşlar oyun çok kolay. Yürüyün gidin lan buradan. Gündüz ol. Evet arkadaşlar. İki güçlendirme daha aldık. Deve verebiliriz. Veya dur bunun kaskına verelim. Bir de duvar mı alsak? Duvar çok birikmelerini sağlıyor. Bence duvar alma. Şu taca verebiliriz veya seviye başına vuruş puanı diyelim. Okey, bunu verdik. Gece onda hayatta kalanlar altı tane madencimiz var tabi. Kılıççı, okçu, Spartalı, dev, şifacı. Çok iyi.
Bizim devlerin canı çok az ama ya. Senin canın arta koysun. Biz madencileri bununla koruyalım. Lan lan lan, atak atak. Madencileri öldürdüler ya. Gelin lan. Siz defansta kalın ne olur. Pat. Tutun şunu. Vurma vurma. Oğlum dönsene. Saldırın. Bizim de dönmedi, öldü. Allah cezanı vermiyor. Allah arkadaşlar ne alabiliriz? Bir tane senden alalım. Ee, bu ne? Oha, büyük Graferion devi getiriyormuş liderde. Ama bin elmas istiyor, çok pahalı. Çok pahalı. Kırbaç var. Boost diyor. Sana boost'um. Hayırdır? Bizim madencilerin çantasına bir tane verelim. Bir de bizim şu kılıçlara mı versin? Sağlığı artıyor. Bizim bu devin sağlığını arttıralım ya. Dev bizim biraz güçsüz kaldı. Gelin bakalım. Şimdi bir şeye basacağım. Bir tane büyücü bastım. Bir tane Ispartalı. İki tane de kılıççı basalım. Uf, bizim dev şekil oldu ha. Abicim vurmadım mı ben sana? Yardım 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 yardım. Vurun şuna vurun şuna vurun şuna. Dev olarak ben vuramıyorum. Öldürün şunları. Şu an bolca altınımız var. Kayıp versek de şu an hiç umurumuzda değil yani. Ama biraz da defans yapalım. Çok sayıda şeyimiz öldü. Kılıççımız öldü. Saldırın dostlar.
Bizim devgine cici oldu, hemen bir tane daha çağıralım. Biz cadı çağırmıştık ya, büyücü. Tamam, defans. Lan bizim ordu nerede? Abo. Okçuların alemde okçuların hepsi duruyor da bizim ordunun yarısından çoğu yok olmuş. Hemen basalım şöyle. on tane bastım valla. Ee benim gelmezler. Çok sayıda kayıp verdik. Bu bizim kılıççılar çok çabuk ölüyor. Hmm. Minyon getiriyormuş bu büyücü de arkadaşlar. Ama biz Spartalı'ya verelim. Kalkanına verdik Spartalı'nı. Kalmamış resmen arkadaşlar kılıçımız için. Çok kötü. Şimdi bir iki tane Spartalı bastım. Dört de kılıççı bastım. Saldırıya geçin hemen. Arkadaşlar bu ne? Biz daha çıkamadan on ikinci gecede bu ne? Uzun menzilliymiş. Kullanıcı kontrolü ile birlikte karşı zayıfmış. Ordunu kandırır. Oha! Ordumuzu kandırıyor. Ordumuzu ondan mı yapıyor? Ne yapıyor? Tamam, defansa çekelim. Kimleri kaybettik daha belli bile değil. Hepsini uzaya uçurdum var ya. Lan okçumuzu kendisine çekip öldürttürdü. Sen kimsin oğlum? Benim okçularıma saldırıyorsun lan. Abo dur. Vuramıyorum ki. De, dibindekine vuramıyor şu an.
Hayvan gibi ilk başta saldırdılar ya. Ben niye vuramıyorum bunu? Ha, vuruyorum, tamam. Oğlum siz kimsiniz lan bizim okçu reislere saldırıyorsunuz? Ha? Sen kimsin oğlum bizim mahalleye şekil şukul yapıyorsun? Biz bugünlere kolay mı geldik lan? Ha? Tipe bak. Yüz güne kadar hayatta kalacağız oğlum biz. Sen hayırdır? Ölmüyor da ha. Dev vuruyor. Dev vurmasına bile rağmen işletmiyor. Hayvan gibi güçlü. Şimdi arkadaşlar, madem kendilerini çekiyorlar, o zaman Spartalı'ya vereceğiz. Spartalı'nın ölmesine izin vermeyelim. Hasarını da arttıralım. Elimizde ne kalmış şimdi? Önceki gece çok kötü saldırdılar. Okçularımız azalmış. Çok kötü ya. Çok kötü oldu. Sparta Spartalı'ya abanacağız. beş tane var. üç tane daha basalım Sparta. Tamam. Şimdi en sağlıklısı bu. Şu an paramız var ama bir anda bu bitebilir de. Çünkü çok ani saldırdılar, gördünüz. Ee, nerede bunlar? Gel koş gel. Ha, bunlar zehirciymiş. Tutun şunu. Tamam, ben biraz geriye çekileyim şimdi. Saldırın lan. Gelin oğlum gel. Oha oha oha, çok fena zehirlendik. Şu deve ben geçebilir miyim? Oh, sonunda. Arkadaş. Evet arkadaşlar, şimdi şu duvara bir tane vereceğim, yoksa bizim ekip tamamen parçalanacak. Canları yok adamların. Bir de kılıç. Spartalılar pek bir şey yapmıyor ya. Öne bir set diyeceğim de şimdilik. Onun dışında şu kılıççılara verelim. Ordu olarak onları sanki daha çok iş yapıyor. Kimler gitmiş şimdi? Bolca kılıççı gitmiş. Bir tane devimiz gitti maalesef. Hemen bir dev daha basalım. Bir tane de kılıççı basabiliyoruz zaten. Ordu sınırı var.
Şu an zombi mombi yok. Bu demektir ki çok iyi. Çok iyi. Bizim de burada beklesin. Sorun yok değil mi orada? İkinci dev de geldi. Tamam, sorun olsa da onu oraya halledik. Bu arada şu an zırhlı geliyor. Hemen ortada. Şöyle bir tane vurduk mu? Tamam, onlar uzaklaştı baba. Siz atak yapın. Tamam mı? Aa, bizim salaklar duvara vuruyor. Allah cezanızı vermesin. Duvar bizi koruyor salaklar. Duvar olmasa şimdi gebermiştiniz. Can toplayın diye bekliyorum ben sizi. O zaman saldırın lan. Zehirciler falan da olmadığı için şu an çok iyi olur. Tamam, ben burayı devre korurum. Ve korudum da. Evet arkadaşlar, çok kolay bir günde atlattık. Aslında bayağı adam gitti ama hem kolay hem de kötü bir gündü. Şu can basmayı alabiliriz aslında da yok ya, almayalım. Şu madenden alalım bir tane. Şimdi ne alabiliriz, ne alabiliriz? Ispartalı aslında çok var. Ama Ispartalı'ya verelim. Bir tane de kaskına verelim. Üç tane madenci. Dört kılıççı. Hı hı hı. Bir tane devemiz gitmiş. Şöyle abu saldırın koçum. Çabuk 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 çabuk. Öldür. Koşmaya izin vermeyin onlara. Bana ver bir tane kılıççı. Kılıççıyla da almaya gidiyorum. Oğlum zıp, zıplama yok muydu lan? Yakıyoruz. Oh çok güzel. Arkadaşım oyunu durdur. Dev ölüsü. Oha, yüksek sağlık. Sersemletmeden etkilenmiyor. Kaf-, kafa vuruşundan da etki. Oğlum ben bunu nasıl öldüreyim?
Arkadaşlar sıçmış olabiliriz. Evet, devler siz orada durun. Daha doğrusu bir tanesi. Ama güçlükmüş bu ya. Arkadaşlar hücum. Biraz geri itti büyük dev vurunca ama. Öldürün şunları ya. Oha, canı da çok yüksek, ölmüyor. on beşinci gece bizim felaketimiz mi olacak yoksa? Bayağı adam gitmiş bu arada bizim, hemen yerine gelsinler bizim kılıççılar desteğe. Bolca kılıçlı bastım. Bizim büyücü reis de minyon basıyor, gönderiyor destek sürekli. Spartalı basalım iki tane. Bizim dev G G oldu. Ölmeden hemen şöyle son bir darbe. Arkadaşlar geriye çekilin. Çekilin geriye. Çok kaybımız var. Çok kaybımız var. Yaklaşmayın lan oraya. Çularımız duruyor da. Başka hiçbir şeyimiz durmuyor. Arkadaşlar on altıncı gece işimiz bitti büyük ihtimalle. İşimiz bitecek. O yüzden bir tane duvar alacağım. Hemen şey orduyu yerine getirebilmek için. Bir de bize sağlık basacak bir şey lazım. Sağlık basacak hiçbir şey yok mu? Galiba yok. Seviye başına vuruş puanını arttırır yüzde yüz. Onu alacağız yani. Yapacak bir şey yok şu an. Baksanıza hiçbir şeyimiz kalmamış. İki tane madencimiz var. Gerçi şu an çok altınımız var. Altın bolluğu yaşıyoruz. Şey yapabiliriz. İki Spartalı basıp bir de basıp sonra bir dakika. Hemen şöyle iki Spartalı, iki okçu, bir dev, gerisine kılıççı basıyorum arkadaşlar. Kılıççı reis. Çünkü çok işe yarıyor. Hem fiyatı az hem de şey yani çok çabuk geliyor. Hasarı iyi. Oha, çok uzaktan vurmaya başladı. Bizim hemen gelmeleri lazım bunların, yoksa işimiz bitecek.
Ben şöyle bir uzaklaştırayım çoğunu da vakit kazandırayım bize. Bu bölüm büyük ihtimal öleceğiz gibi ya. Ölmeyelim oğlum. Arkadaşlar hücum edin. Tamam. Şimdi defansa çıkın siz. Ben sersemletme vuracağım. Şu zehirciler işimizi çok zorlaştırıyor. Önce onları öldürelim. Herkes hücum. Birazdan gün bitecek zaten. Oyun gerçekten zorluğunu hissettiriyor artık. Arkadaşlar şu an izlemekten başka hiçbir şey yapmayacağım. Şey yapabilirim. Hepsine boost bastım şu an. Hemen bir dev daha basayım. Başka ne yapabilirim? Spartalı ölmüş ya. Tamam, gün bitti. Çok iyi arkadaşlar. Şöyle güçlendirmelere neye vereyim? Spartalı bayağı iş yapmaya başladı da. Önce şuna verelim. Sonra şuna verelim. Arkadaşlar o zaman bir videonun daha sonuna gelelim. Videoyu like atarsanız çok güzel olur. Kanalıma da abone olun. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye.